Evet değerli dostlar. Bugün yine çok değerli misafirlerimiz var. Böyle güzel bir yerden bahsedeceğiz size. Şarköy'den, evlerin içinden. Böyle harika bir yerden bahsediyorum değerli dostlar. Bakın herkes inşaatlarını yapıyor şöyle. Baktım mı? Mükemmel bir yerden bahsediyorum. Şarköy'den bahsediyorum. Bugün böyle güzel müşterilerimizle beraber geldik şöyle. Buradan da bakınca denize 500 metre değerli dostlar. Bakın bu yol direkt denize iniyor. Mükemmel bir yerden ve yanımda çok ünlü bir güzel kardeşim var. Gökhan kardeşim.
Evet arkadaşlar, Ünal abi sağ olsun bizi bugün misafir etti.
Evet. Cansın cansın.
Bugün Şarköy Mürefte'deyiz. Mürefte'de çok güzel yerler var hakikaten. Şöyle görüyorsunuz, denizi de görüyorsunuz, boğazı görüyorsunuz. Çok temiz havası var.
Şimdi bak. Canım ben sen çekte. Sen bana sen bir şey yok.
Mehmet abiye de yerini verdik.
Bak.
Hayırlı olsun.
Eğer
Mehmet abi çok pazarlık yapıyor ama.
bak şimdi anlaşma bak işte konuşurum yani şimdi.
<laughs> Mehmet abi şu durumda canlı yayındayız biliyorsun.
Yer olursa. Bak bak.
<laughs>
Bak şimdi ilk önce ben bu tarafta tabela atacağım.
Tamam.
O tarafa bana lazım. Ben bu tarafta yapacağım.
Tamam.
Anladın mı?
Bu tarafta Mehmet abi kayıt altına
Tamam bu tarafta.
O adam bir şey derse öbür taraf sahibi ne olacak?
aldık. Yok.
Yok hiçbir şey demeyecek abi.
Burada biz ne dersek o.
Burası imar ifrazlı. Olduğu için hiçbir şey olmaz.
Ya imaj bu taraftan bakayım o taraftan bakayım olacak.
0542 737 35 58'den Cacalar İnşaat Arsa Ofisi'ne ulaşabilirsiniz değerli dostlar.
E bak.
Tam da burada yerimiz de tam burası.
Niye çekiyor ki? Biz sattık burayı.
Evlerde yan yana. Yan tarafı var ya. Şöyle. Mehmet abi olur olur. Bakarsın vazgeçer. Bu sefer ne yapacağız? Başkasına.
Yok bu yer bak. Bak.
Mehmet abi çok pazarlık yapıyor.
Bak o tarafta kabul etmiyor. Bak saptıysa konuşuyor.
<laughs>
Bu zaten yolun Bursa.
Bu tarafı aldık. Bu tarafındayız.
Ben yol bu istiyorum.
Biz bu taraftayız.
Yol boyu.
Tamam.
Tamam mı? Biz bu taraftayız.
Yol boyu. Tamam mı? Yol boyu.
Tamam zaten anlaştık yani.
Hayırlı olsun Mehmet abi.
Şimdi kaporayı aldığımız anda iş bitmiş oluyor Gökhan'cığım.
Teşekkür ederim. Ünal Bey yeriyle hayırlı olsun Mehmet abi.
Teşekkür ederim. 0542 737 35 58'den direkt Cacalar Arsa Ofisi'ne ulaşabilirsiniz. Sahile, denize, Şarköy'den 500 metre uzaklıkta sahile. Herkese selamlar dostlar.